Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kıymetli dostlar, Rabbimize hamdolsun Ramazan-ı Şerif ayının yirminci sahur gecesinde sizlerle beraberiz. Bu gece inşallah Kaf suresi on dokuzuncu ayet-i kerimeyi okuyup mealini vereceğim. Rabbim ifade ve istifade edebilenlerden eylesin. Cenab-ı Mevlam Kaf suresi on dokuzuncu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estaizu billah. وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ ذَٰلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدُ. Sadakallahul azim. Rabbimiz okumuş olduğum ayet-i kerimede mealen şöyle buyuruyor. Ölüm sarhoşluğu gerçekten gelir de işte ey insan, bu senin öteden beri kaçtığın şeydir denir. Evet kıymetli dostlar, ölümden kaçacak bir sığınak olmadığı gibi ondan kaçanların kurtulduğuna dair bir haber de duyulmamıştır. Bizlerin yöneleceği yegane kurtuluş kapısı fani dünyada Kur'an ve sünnet istikametinde yaşayıp gerçek ve ebedi hayata hazırlık yapabilmektir. Cenab-ı Hak cümlemizi her gününü son günüymüş gibi büyük bir rikat ve gayretle değerlendiren, ölmeden evvel ölmek sırrından hisse alabilen, dünyayı ahiret penceresinden seyreden, kabristanların sessiz, sözsüz fakat dehşetli vaazlarına aşina olabilen, firaset ve basiret sahibi salih kullarından eylesin. Amin. Hayırlı sahurlar diliyorum.